Bebek bak sana şeker getirdim. Gel tattırayım sana. Ya bakalım. Hmm, güzel mi? Hadi bir kere daha tat. Emir'e de tattırayım mı? Dur Emir'e de tattıralım. Bak sen tattın, bir de Emir'e tattıralım. Hayır anneciğim, ele almak yok. Heh. Tat bakalım. Sevdin mi? Bak ikiniz bir. Hayır anneciğim, elde yok. Ay çok güzel, çok sevdi Emir. Birazcık da bebek tatsın. Değil mi Emir? Tattırayım mı Emir bebeğe? Hmm, bebek de yesin. Bu şeker bebeğin, senin değil. Bunu bebeğe vereceğim. Al bebek senin olsun. O bebeğin şekeri. Hayır anneciğim, sana değil. O bebeğin şekeri. Sana yok. Bu bebek, ona aldım ben bunu. Sana almadım. Duydun mu Emir? Al bebek sen ye. Bebek bu senin. Emir almayacak. Hayır anneciğim, sen almayacaksın Emir. Bu bebeğin şekeri. Al bakalım bebek. Sen ye. Hmm, mis mis. Çok güzelmiş. Bak nasıl yiyor bebek. Ay çok sevdi. Emir'e de biraz yedirelim. Emir de yesin. Aa abi gelmiş. Abi de yesin. Abi aldı kaçıyor. Gel buraya. Efe buraya gel, şekeri getir. Efe şekeri ver. Efe, Efe şekeri ver dedim sana. Efe, Efe Emir'in o şeker. Efe. Heh. Bak abi getirdi. Ay Efe, Efe şekeri ver diyorum sana. Efe şekeri getir buraya Efe. Bak ya. Abi şekeri aldı. Elimde şeker yok Emir. Aa geldi. Ver şekeri. Efe nereye çıkıyorsun? Efe oralara çıkma annem, düşersin. İn bakayım. İn oradan anneciğim. Ver bakayım. Şekeri ver. Efe bir şey diyeceğim abi bak. Vermiyor şekeri. Aa geldi. Ver bir dakika. Efe bir, bir şekeri versene annem. Emir'i kandıracağım. Ver ver. Beğendin mi? Güzel miymiş? Sen de hadi. Hmm. Aa Efe. Efe bayıldı. Efe hayır. Birazcık da Emir yesin. Hayır, ele almak yok. Hmm, Emir çok beğendi. Biraz da bebek yesin. Bebiş al sen de ye. Hmm, çok sevdi bebiş. Bebiş de yesin.
Sıra bana geldi.
Bir de abi yesin. Efe dur bakalım, Emir'in yanında ona vermiyor gibi yap bakalım ne yapacak Emir. Otur bakalım Efe oraya. Emir'in eline ver bir kere, sonra geri al ondan, bakalım ne yapacak. Bak tutmuyor annem, ona tutma dedim ya, tutma. Emir'in eline ver şekeri.
Emir al.
Heh. Bak tut annem tut, abi verdi, tut bakalım. Heh. Bakalım ne yapacak. <laughs> Sinirlendi. Al al ağlama ağlama, al bebek al. Heh. Annem bir anda çekme, dişleri acır onun.
Ödüm koparttı.
Dişleri küçücük onun. Al Emir.
Ben yiyeceğim.
Tut bakalım. Tamam. Sevdin mi Emir? Öyle olmaz. Ver bakayım. Yok sana şeker. Sana şeker yok. Ağla. Ha, bunu gidip atacağım artık. Pis oldu bu.
Ben yiyeyim.
Attın sen koltuğa. Annem koltuğa attı. Gidip bunu yıka hadi koş.
Ben yiyeceğim.
Koş annem yıka. Ağlamak yok. Onu attın sen. Sana şeker yok. Sen bebeksin. Abi yıkasın onu.
Anne vereyim kardeşim ağlamasın.
Tamam hadi yıka. Yıka onu güzelce. Yıka yıka şekeri böyle.
Sabunlayayım mı?
Hayır, <laughs> sabunlanmaz.
O zaman yiyebilirim.
Tamam. Evet şu an yiyebilirsin istersen. Hadi koş Emir'e ver annem onu, koş.
Emre getirdim sana şekeri. Hmm. Anne istemiyor. Buna vermeyeceğim.
Tamam verme hadi, verme. İstemiyorsa verme.
Buna vereyim.
Ver sen ona yedir. <laughs> Efe tamam hadi verelim artık, yeter, üzülmesin. Al Emir tamam al hadi.
Boğazına sokuyor ama.
Hadi güzel güzel. Efe sen de yanında dur. Hemen geliyorum ben bir. Onu başka bir şeyle kandıralım, yoksa o şekeri bize vermez, çok ağlar. Hemen geleceğim ben şimdi.